Başkanımızın bir sunumları olacak. Bu sunumdan sonra sorusu olan ya da teşkilatla ilgili konuşması gereken bir şey varsa onlara teker teker konuşacak.
İlçe teşkilatımızın gençlik, kadın kolları, meclis üyeleri tümüyle beraber Sayın İl Başkanım ve Sayın İl Başkan Yardımcılarımızla beraber istişare edeceğiz. Gayemiz nedir? Gayemiz partimizin daha geçmiş dönemlerde nasıl Akçakale'de rekorlar kırmışsa tekrar önümüzdeki seçimlerde tekrar bu rekoru kırmak.
Göreve geldiğimizden bu yana yüklü, hızlı, ağır bir temponun içerisindeyiz. Bunu ifade edeyim. Bugün kendimizi konuşacağız. Bugün AK Parti'yi konuşacağız, Akçakale'yi konuşacağız, teşkilatları konuşacağız.
Mesela 1 milyar mı kazanıyor? Mal 500'e düştü ya. O kazancı bu sefer değil. Oo. Battık, battık, öldük. La kış da var, baharda var, yazda var, sonbaharda var. Var, var, oğlu var. Aynı olsun, aynı seviye olsun. Olmaz, olmaz.
Vallahi doğru söylüyorsun. İnşallah. Başkanım, esnafımız çok eski, eski bir esnafımız, çok dürüst bir esnaf.